Herkese iyi günler değerli dostlar. Şöyle kısaca hem yurt dışı piyasalardan hem mevcut piyasa koşullarındaki sıkıntılardan birazcık bahsedelim. Sonra da şişe camı takasını yapıp kapatalım videoyu. Şimdi yurt dışında bugünkü görüntü hafta başından olduğu gibi çok farklı değil. Karışık, genel itibariyle negatif. Yani piyasanın çok yükselmeye çok niyeti yok. Bir şeyler daha görmek istiyor piyasa. Dünya piyasaları görmek istiyor. Biliyorsunuz merkez bankalarının almış olduğu kararlar neticesinde artık para daha değerli hale gelmeye başlayacak önümüzdeki iki çeyrek boyunca ve bu artarak devam etmesi beklenen bir durumda. Önümüzdeki ay muhtemelen bir yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımı daha gelecek. Bu artık beklenti haline gelmeye başladı çünkü enflasyonun zirvesini gördük, göreceğiz dedikçe, e, yeni bir tazelemeyle karşılaşıyoruz dünya piyasalarında. Ama, e, geçtiğimiz hafta Almanya'da açıklanan verilerde, e, enflasyon oranının sürpriz bir şekilde düştüğünü gördük. Bu diğer tarafta biliyorsunuz Çin pandemi sıkıntıları tekrar baş göstermişti Mart ayı itibariyle. iki aylık bir kapanma sürecinden sonra önemli bir, e, sektör daralması yaşadı. Bu sebeple enflasyonun bir miktar daha yüksek kalmasına sebep oldu. Çünkü biliyorsunuz Çin arz talep dengesinde oldukça güçlü bir oyuncu ve o oyuncu yılbaşından itibaren hızlı bir toparlanmaya başlamıştı ve dünyada, e, Türkiye ile beraber faiz düşürmeye çalışan ender piyasalardan bir tanesiydi. Şimdi baktığımız zaman, e, önümüzdeki yıl itibariyle faiz indirimlerini tekrar gündeme gelmesini bekliyoruz ama önümüzdeki altı ay, sekiz ay belki de on ayı bulacak bir dönemde faiz arttırımının devamını bekleniyor. En yakın, e, beklenti bu şekilde. Ama bu diğer enflasyon dönemlerindeki zaman dilimlerindeki merkezlerin hamleleriyle kıyaslandığında birazcık daha kötü durumda olduğumuzu da göz önünde bulundurursak, e, tabii birazcık daha beklentiyi uzatmak gerekebilir ama bizim daha önceki enflasyon artışlarında merkez bankalarının, e, müdahalelerinde daha rahattı, e, merkez bankaları, daha az yavaş yükselişler yapıyordu. Şimdi çok daha sert hamleler geldiği için bu durum birazcık daha çabuk kontrol altına alınabilir diye düşünüyoruz ben. Şimdi, e, Temmuz ayı itibariyle artık Çin'in de bu pandemi olayı rafa kalktıktan sonra, en azından azaldıktan sonra şimdi tekrar üretime, e, arttırılması beklenmekte. Demir sektörü biliyorsunuz çok önemli bir sektör. E, bu son dönemde önemli fırınların tadilata başlaması, yani erkene çekilmesi, e, talep dengesinin, e, arz talep dengesinin bozulması, yani şu an talep konusunda birazcık piyasada daralma söz konusu. Bu yüzden, e, önümüzdeki dönemde inşaat sektöründe bir daralma da bekleniyor aynı şekilde. Bunların beklentilerini de göz önünde bulundurduğumuz zaman şu an biliyorsunuz Biden olsun, İngiltere Başbakanı, e, Boris olsun, şu anda hepsi Suudi Arabistan'ın, OPEC, OPEC'in başındaki Suudi Arabistan'ın petrol üretimini arttırmaya yönelik baskı kurmaya çalışıyorlar. Biden da tekrar yeniden görüşecek galiba Suudi Arabistan'la.
Bu bizim önümüzdeki aylarda zaten biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde topluluk kısmında paylaşmıştım. OPEC fa-, e, petrol üretimini arttırmayı düşünmüştü. altı yüz bin varildi yanlış hatırlamıyorsam, küsuratı var. Bu rakam tabii yetersiz ama bu en azından bir sinyal. Önümüzdeki dönemde petrol üretiminin artması demek, petrolün yeniden geriye doğru gelmesi demek. Yani yüz doların, yani özellikle yüz beş doların altına gelmeden gücünü korumaya devam edecektir ama artık yukarı daha fazla gidecek bir dermanı yok şu anda. Kısa vadede para daha değerli hale gelecek. Bu yüzden borsalarda yükseliş mutlaka devam edecek. Şirketlerin karlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şirket karları inanılmaz derecede büyümeye devam ediyor. Bunu analizlerde sık sık size izah etmeye çalışıyorum. Tamam, bir miktar para çıkışı var ama Türkiye şartlarında, e, bu olması gereken bir durum. Çünkü çok yüksek bir enflasyon ve merkezin, e, pasif kaldığı bir ortamda yabancı yatırımcıların ve fonların Türkiye'ye akması birazcık zor. Şimdi gördüğünüz gibi yirmi dört Haziran itibariyle gelen son raporda hisse senetlerinden yaklaşık doksan sekiz nokta dört milyon dolarlık daha para çıkışı gerçekleşti. Şöyle baktığımız son üç haftada bu şekilde devam ettiğini görüyoruz ve şu anda da aynı şekilde devam ettiğini görüyoruz. Ben şöyle Şişecam'la ilgili şöyle kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu takaslarla bu arada, e, yeni gelen üyelerle de aynı şekilde anlamıyorum ben, ben bunu çözemedim diyeniniz varsa bu takas analizleriyle ilgili şöyle kısa bir briefing hazırlayabilirim çeşitli farklı hisseler üzerinden. Ee, daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Şimdi bu görmüş olduğunuz aracı kurum dağılımı son iki günü buradan kontrol edeceğiz. Çünkü ana takaslarda şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu normal takaslarımız bizim. Şurada ba-, şey, ilk beş kurumu görüyorsunuz. Şurada diğer hanesi var. Bu beş kurumun işlemlerin içinde son iki gün takası yok. Net takaslar gözükmüyor. Onları da şuradaki aracı kurum dağılımından bakıyoruz. İşte bu aracı kurum dağılımı. Düzeltiyorum, o değil şu. Ayın dördünde ve beşinde son iki günde gerçekleşen şu dakikaya kadar gerçekleşen işlemlerde şu an hacmin de oldukça düşük olduğunu görüyoruz borsada şu anda. on dört milyar civarında bir hacim var. E, ve günü muhtemelen yirmi beş milyar, milyar doların altında kapatacak piyasa. Yatay kapanacağız gibi. Şurada gördüğünüz gibi ilk beş alıcı dengesinde Şişecam artıda ve hissede son iki günde gerçekleşen işlemlerde öyle yüksek miktarlarda giriş çıkış yok. Gördüğünüz gibi genel itibariyle nötr. Ama bizim haftalıklarımızda yeniden gördüğünüz gibi bakın ilk beşten ilk on beş kuruma kadar net alış var. Yani hisse düşerken toplama var ve uzun süredir hissede satış yapan ki Citibank bu hissede yaklaşık Eylül ayından beri yüz yirmi altı milyon lot satmıştı. Ve son birkaç aydaki lot satışı da oldukça yüzde kırkı civarındaydı. Yani bu yüz yirmi altı milyonun yüzde kırkı civarındaydı. Yüksek bir orandı. Yeniden geçtiğimiz hafta itibariyle alışa başlaması benim için olumlu olarak görebileceğim bir şey. Yani piyasa şu an bir çalkantıda, bayram öncesi diyen var. Hani bayram öncesi birazcık kar satışı. Bununla pek alakası yok piyasanın. Şu an bir durgunluk var sadece.
E, Citibank hesaplarından on iki buçuk milyonluk lot girişi var son hafta içerisinde. Son iki günde de gördüğünüz gibi yabancı çok fazla ne girmiş ne çıkmış. Bu şu an hissede duruyor. Önümüzdeki dönemde Citibank payını arttıracak. Ne kadar arttıracak bunu gözleyeceğiz. Citibank'ın elinde Eylül ayında beş yüz beş milyon lot vardı. Şu an üç yüz seksen milyona kadar gerilemiş durumda ve İş Bankası da bu satışın neredeyse yüz milyonunu, yüz on milyonunu tek başına karşıladı ve İş, İş Bankası gördüğünüz gibi sonunda hakim ortak pozisyonuna yükseldi bu kurumda. Hisse senedinde bunun etkisi ne olacak diye yorumlamak istersek eğer, şöyle şu kırmızı çizginin bizim için çok hayati olduğunu söylemek istiyorum dostlar. Yani bu kırmızının altına geldiği zaman piyasa böyle ani bir iniş gelebilir. Bu ani inişin arkasından da toparlaması gördüğünüz gibi haftalar bulabilir. Bakın buradaki görüntü yaklaşık üç buçuk dört aya işaret ediyor. Tekrar hissenin bu kanala girmesi. Ama hissede net bir şekilde para çıkışının ciddi boyutlarda olmaması, kısa vadede hissenin çok ciddi ciro açıklamaya ve ikinci çeyrek bilançolarının çok güzel gelmeye devam etmesini beklediğimiz hisselerde bu hissenin yirmi yetmişin üzerinde kalması bizim için oldukça onam-, önemli ve olumlu olacaktır. Hissede belki, e, şu kademeyi geçtikten sonra bakın şurada bir tuzak var, gördünüz mü? Şu kırmızının üzerine geçtikten sonra yatırımcılar yüklenmişlerdir bu hisseye. Ama bu kırmızının altına düşünce yeniden hissede, e, negatif pozisyonda beklentiler oluşmuştur. Bu yüzden hissede şu görmüş olduğunuz tuzaktan sonra hisse gördüğünüz gibi hızlı bir yükseliş elde etmiş. Borsada bu sık sık yapılan bir şey. Bu yüzden yirmi yetmişin altında böyle anlık bir sarkma olabilir ama bu kademenin üzerine geri geleceğiyle ilgili oldukça güçlü emareler söz konusu. Yani piyasanın çok düşmeye niyeti yok. Sadece birazcık daha pozitif etkiye ihtiyacımız var. Pozitif habere ihtiyacımız var. O da önümüzdeki maksimum bir buçuk iki ay içinde piyasanın oturduğu ve yukarı yöneldiğini görme ihtimalimiz çok yüksek olacak. Bilginiz olsun. Şimdi yirmi yetmişin üzerinde bizim ilk ana hedefimiz yaklaşık yirmi üç T L olacak. yirmi üç T L hedefinin üzerinde artık hisse hadi gidelim buralardan diyecek. Çünkü artık burada alıcıların yüksek olacağı ve neredeyse ikili tepe diyebileceğimiz bir trend yükseliş çubuğunun, e, noktasına yükselecektir yirmi beş T L bölgesine. yirmi beş T L üzerinde ise ise önümüzdeki dönemde yaklaşık otuz iki T L bölgesine kadar yönelmeye devam edecektir dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.